Bazı hastalar gerçekten kendi başına sıkıntısız, aileye ihtiyaç duymadan beslenebiliyor. Eskiden de öyleydi, beslenebiliyordu ama bu çok küçük bir grup. Yaklaşık %10-15'lik bir gruptu. Kısmen yardım alıp da beslenen gruplar yaklaşık %10-25 arası bir grup ama çoğunluğu, serebral palsi hastalarının çoğunluğu genellikle birine bağımlı beslenen ki o da genellikle yakın akrabası, annesi, babası oluyor. Onlar aracılığıyla besleniyordu. Serebral palsinin tipleri var. Her tipinde beslenme düzeni bir farklı. Şimdi bazı serebral palsili hastalar var. Dediğim gibi oral besleniyor. Hareket kabiliyeti yeterli, yürüyor. Bunlar normal çocuklar gibi kalorisini, proteinini, yağını belirleyen bazı formüller var. Yaş grubuna göre, buna göre biz değerlendiriyoruz. Ancak bazı serebral palsiler var. Mesela yatağa bağımlı. Bunlar yataktan kalkamıyor. Hareket kapasitesi sınırlı. O yüzden de normal alması gereken kalorinin yaklaşık %70'i kadar bile bu çocuklar için yeterli oluyor. Daha fazla verirsek ne oluyor? O zaman obez oluyor. Bu sefer hem çocuk için sıkıntı yaşıyor hem aile için sıkıntı oluyor. Çünkü bu çocukları işte bir yerden bir yere götürmesi de sorun oluyor. Hem çocuğun organları çok fazla obezite olduğu için yağlanmaları oluyor, etkilenmeleri oluyor. Başka hastalıklara zemin hazırlıyor. Peki nasıl değerlendiriyoruz? Bunun için yani çocuğun besin değerini ne kadar vereceğimizi belirlemek için bazı formüller var. Bir kere önce çocuğu değerlendiriyoruz. Yani bu çocuğun besin ihtiyacı ne kadar? Ne kadar vermeliyiz ki bu çocuğa gerçekten faydalı olalım? Çünkü çok verirsek obez olur, az verirsek az gelişir, malnütri olur diyoruz. Yani gelişmez çocuk, zayıf kalır. Serebral palsi çocukların %70'inde biz gastroözofageal reflü olduğunu söylüyoruz. Sıklıkla kabızlık görüyoruz. Bunların mide boşalmasının az olduğunu biliyoruz. Özefagusta motor fonksiyonun bozuk olduğunu görüyoruz. Ve bulantılarının, geğirtilerinin, kusmalarının, erken doymalarının sıklıkla görüyoruz. Böyle çocuklarda özellikle enteral yürürken bu tip şikayetleri varsa çocuğun, bu sefer böyle çocuklara kendileri için daha uygun bir ürün tavsiye ediyoruz. Ne gibi? Mesela mide boşalması daha hızlı olan bir ürün. O şekilde verebiliyoruz. Veya ağır malnütrisyonu varsa o zaman içindeki yağ içeriğinin daha kolay emilebilir özellikte olan ürünleri tercih edebiliyoruz.